Babalar, bugünkü yemeğimiz şalgam, kahvaltılıktır baba. Acı, acı, acılı domates, tatlı soğan, salatalığımız da acılı. Zeytin ve peynirimiz. Ya Allah diyek babalar. Haydi Bismillahirrahmanirrahim.
Ya Allah.
La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Bugün de böyle olsun babalar. Şöyle bir parça domates düzek. Şöyle bir de soğanımızı düzek.
Afiyet olsun Erol baba.
Gel Sala baba gel.
Sağ ol kardeşim benim.
Allah'ını sevdiğim.
Teşekkür ederim.
Bismillah.
Afiyet olsun. Kral ya kral.
100 dolar valla. Bu acı. Hangisini yiyeceğimi şaşırdım. Çeşit çok. Pul biber acı. Bu da değil. Babalar, yemek isteyen varsa
Amcam da gönderdi.
her türlü yaparım yani ha.
Hay maşallah.
Misafirim olabilir, sıkıntı yok yani. Panzehir. Şalgamımız da bu arada çok keskin. İçinde sirke bile var. Ulan var ya. Sıra benim bitmeyecek.
Selamünaleyküm, afiyet olsun abi.
Ama hepsinden uzak olasın. Bu kadarlık yeter. Yemek isteyen varsa buyursun yesin.